Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap değerlendirmesiyle karşınızdayım. Bugün sizlere Yılanı Öldürseler isimli kitabı değerlendireceğim. Yaşar Kemal'in efsane kitaplarından, bilinen kitaplarından birisi olan Yılanı Öldürseler kitabını kısa olması ve akıcı dilinden dolayı bir günde bitirdim. Yaşar Kemal bu kitabı bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yayınlamış. Yakın dönemde vefat eden büyük yazarımızın bilinen eserlerinden bir tanesi. Yine Türkan Şoray'ın yönetmenliğinde de filme çevrilmiş. YouTube'da görünce de şaşırdım. Filmi izlemedim. İlgisi olan izleyebilir. Yaşar Kemal, Türk Edebiyatı'nın en büyük ve klasikleşmeye en yakın yazarlarımızdan bir tanesi. Yaşar Kemal, klasik eser üreten, büyük eserler üreten, hem diliyle hem anlatımıyla belirli bir edebi rüzgar oluşturan değerli bir edebiyatçımız. Yaşar Kemal'in biliyorsunuz Çukurova ile ilgilidir e, öyküleri. E, Yaşar Kemal de Çukurova'da büyümesinden dolayı o toplumu çok iyi tanıyor. O toplumun kültürünü, o toplumun insanlarını çok iyi analiz etmiş e, ve e, bir dönem gazetecilik yapmış. Ondan önce ırgatlık vesaire e, beden gücüyle iş yaptığı için o insanların en doğal hallerine, en gizli duygularına e, girebilmiş, sızabilmiş, nüfuz edebilmiş. Kendisi de o insanlardan birisi olan bir yazar Yaşar Kemal. Bu yüzden edebiyatçı ne yazmalı sorusunun belki de burada tartışma konusu değil. Bu tabii ki bir tercih neticede ama insanın aklına bu soruyu getiriyor bu kitap. Yazar ne yazmalı? Yazar acaba Yaşar Kemal'in burada yaptığı gibi kendi hayatını mı yazmalı? Yani yaşadıklarından, deneyimlediklerinden mi faydalanmalı ve bunu anlatmalı? Bir nevi anılarını mı uyarlamalı? Yoksa tamamen hayal ürünü, e, fantastik, salt düşünceyle elde ettiği deneyimleri mi yazmalı? Tabii ki bu sorunun cevabı yok. İkisi de ayrı bir tarz, ikisi de ayrı bir kulvar. Ee, Yaşar Kemal'in bu ilk söylediğim kategorinin büyük temsilcilerinden bir tanesi olduğunu söylemeliyim. Yaşar Kemal kendi anılarından, kendi geçmişinden oldukça faydalanarak bu değerli eseri ortaya çıkarıyor. E, tabii ki kurgusal bir eser ama e, demek istediğim şey yazarın kendi anıları, e, kendi yaşam öyküleri küçük parçalar halinde bu tarz kitapların içine yerleşir ve bir kurgu potasında erir ve ortaya tamamen yazarın hayatının demlenmesiyle ortaya çıkmış bir eser çıkar. Yaşar Kemal'in kitapları da böyle. Yaşar Kemal son dönem Türk Edebiyatı'nın en büyük yazarı bence ve dediğim gibi eserleri en çok klasiğe benzeyen, biraz daha belki zaman geçmesi gerekecektir bunun için ama dönüşen eserler diyebilirim ki ben kendim bizatihi klasik eserler olduğunu düşünüyorum Yaşar Kemal'in. Edebiyatımız için çok büyük bir değer. Uluslararası camiada da dikkat çekmiş, edebi zenginliği geniş, anlatım gücü oldukça kuvvetli bir yazar Yaşar Kemal. Yaşar Kemal'i herkes tanıyordur.
Binboğalar Efsanesi gibi, ondan sonra Orta Direk gibi, işte Yılanı Öldürseler gibi, İnce Mehmet gibi büyük eserleriyle edebiyat dünyamızda da, edebiyat literatürümüzde de yer edinmiş, ders kitaplarında okutulan büyük bir yazar. Bir yazarın kendi coğrafyamızda ulaşabileceği bence en üst noktalara ulaşmış. Şu anda Yaşar Kemal denginde bir yazar var mı derseniz kesinlikle yok derim. Belki İhsan Oktay Anar bir nebze e, bu yolda ilerliyor diye düşünüyorum ama bir Yaşar Kemal şu anda yok arkadaşlar. Her ne kadar popüler yazarlar, çok satan yazarlar olsa da tabii ki iyi okurun kriteri bunlar değildir. İyi okur eserle değerlendirir yazarı. Bu anlamda da Yaşar Kemal'in bu öznel yeri, özel yeri e, hala korunuyor diye düşünüyorum. Yaşar Kemal Çukurova insanı demiştik. Alt tabakayı, Çukurova'nın tarla işçilerini, fabrika işçilerini, köylülerini yakından tanıyan, onlarla iç içe olan bir yazar. Hem geçmiş yaşantısı hem de siyasi görüşü olarak da bu kitlelerle çok fazla iç içe ve bu kitleleri çok fazla anlatıyor. Yaşar Kemal bir nebze diğer üç Kemal gibi, yani kendisiyle birlikte diğer Kemaller gibi işçi sınıfını, ezilen sınıfını, halk sınıfını, köylü sınıfını anlatmaya çalışmış. Onların duygularını, onların sorunlarını, onların dertlerini gün yüzüne çıkarmaya çalışmış, onların sesi olmaya çalışmış bir yazar. Bu anlamda da yine eserleri e, kıymetli, e, büyük çoğunluğun, büyük sessiz çoğunluğun e, bir nebze o dönem için kendi konjonktüründe değerlendiriyorum. Sesi olmaya çalışmış ve bununla ilgili de bazı siyasi ve adli bedeller ödemesi gerekmiş. Geçmiş dönemdeki yazarlarımızın birçoğunu olduğu gibi belki günümüzde de hala devam ediyordur. Yaşar Kemal Türk Edebiyatimizde bu kadar değerli bir yazarken eserleri olması gerektiği kadar yaygın ve okunur değil hala. Yaşar Kemal'i ne kadar konuşsak yeterli olmuyor ki bu kısa değerlendirmeye sığmayacak kadar büyük bir yazar. Yaşar Kemal'in bu eserini incelemeye gelirsek arkadaşlar, Yılanı Öldürseler özel bir kitap. Abidin Dino'nun da çizimlerinin olduğu, noktalama yöntemiyle çizimler yaptığı, içinde de böyle yer yer çizimlerin olduğu, bu anlamda da özel bir kitap. Kitap ince arkadaşlar, yüz sayfa kalınlığında. Çukurova'da bir çocuk bizim baş karakterimiz. Bu çocuğun babasının bir vesile öldürülmesinden annesi sorumlu tutuluyor ve Hasan'ın akrabaları tarafından, daha doğrusu babasının akrabaları tarafından Hasan üzerine çok yoğun bir baskı kuruluyor. Annesini öldürmesi yönünde. Biliyorsunuz yakın dönemde pek duymuyoruz ama bir dönem bu kan davaları özellikle Anadolu kesimindeki birçok yuvayı yıkmış, birçok genci hapislerde çürütmüştü ki o dönem çocuk yaştakilerin ceza almadığını düşünmelerinden dolayı cinayetleri onlara işletmeye başlamışlardı. Şükür ki günümüzde bu durum bayağı azaldı diyebilirim.
pek en azından haberlerde duymuyoruz ve çevremizde de etrafımızda da böyle bir şey duymuyoruz. Fakat o dönemin, o geçmiş dönemin acılarına şahit olmak, o toplumsal yaralarına şahit olmak için okunması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Burada kitabın olay ayrıntısına çok girmek istemiyorum ama genel olarak Hasan etrafında dönüyor hikaye, dağılmıyor, tek bir noktada ilerliyor ve Hasan üzerindeki o e, özellikle babaannesinin ve amcalarının baskısını, köylünün baskısını e, biraz kanımız donarak izliyoruz. Yaşar Kemal'in o coşkun dili, o şiirsel dili burada e, Hasan'ın psikolojisini de bize çok güzel anlatıyor. Hasan'ın içine düştüğü ruh halini de çok güzel anlatıyor. Özellikle Yaşar Kemal'in sade, anlaşılır, akıcı ve dediğim gibi coşkun cümleleri bu kadar sade gözükürken aslında çok derinlere nüfuz eden cümleleri de bizim Hasan'ın psikolojisini, ruh halini anlamamız açısından yardımcı oluyor. Yaşar Kemal her kitabında belirtiyorum ama tam bir doğa tasvircisi. Özellikle Çukurova'nın doğalarını, o köy yaşantısındaki tarlaları, taşları, kuşları, ağaçları, doğayı kitaplarına çok güzel yediren, adeta bir efsane anlatır gibi, bir destan anlatır gibi yer veren, bu anlamda da özel bir yazar, kıymetli bir yazar. Özellikle dediğim gibi insanla doğanın arasındaki o ilişkiyi bize her zaman hissettiren, insanın o doğayla kurduğu bağı da yine biraz Cengiz Aytmatov havasıyla bize sunan kıymetli bir eser. Bu eserde de bunu çokça görüyoruz. Özellikle Hasan'ın bu baskı altında kendini dağlara vurması, orada avcılık yapmasıyla ilgili anlatılan kısımlarda biz bunu çok canlı bir şekilde hissediyoruz. Kitaptaki karakterler oldukça canlı ve gerçek karakterlerdi. Şablon karakterler olduğunu pek düşünmüyorum. Hepsinin temsil ettiği bir insan tipi gerçekten de vardı. Belki daha ayrıntılı işlenebilirdi bu kişiler ama kitabın kalınlığından dolayı biraz yüzeysel geçilmiş ki bu da kitapta çok sırıtmadı. Çünkü kitapta çok çarpıcı bir olay vardı ve her şey bu olayın etrafında dönüp dolaşıyordu. Burada kültürlerin, geçmiş öğretilerin insanlar üzerinde nasıl akli körlüğe sebep olacak baskılar kurduğu, insanların o ilkel e, kabilevi davranışlarının e, bir toplumu, bir köyü nasıl etkisini alabileceği ve herkesin adeta robotlaşmışçasına, hipnoz olmuşçasına e, aynı kötülüğü istemesi bu kitabın e, benim için sarsıcı taraflarından bir tanesiydi. Herkesin aynı ilkellikle bir çocuğun üzerine gitmesi ve onun iç dünyasını, ruh halini düşünmeyerek e, tamamen bir hırsın kölesi olması e, gerçeğiyle e, bir çocuğun ne hale geldiğini biz bu kitapta açık bir şekilde görüyoruz. E, bu yüzden de kitap gerçekten etkileyici bir kitap. Bana biraz Beyaz Gemi romanını anımsattı nedense. Yaşar Kemal'i okurken Cengiz Aytmatov geldi aklıma. Orada da bir çocuk vardı. Yine biz çocuğun kendini sürekli yeşilliklere, dağlara, taşlara vurmasını, atmasını diyeyim daha doğrusu veya oralara giderek kendi iç dünyasına kapanmasını, dertlerinden sıyrılmaya çalışmasını okumuştuk. E, bu kitapta yine dediğim gibi bana Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemi kitabını anımsattı. E, Yılanları Öldürseler kitabında biz Anadolu e, insanının kültürünü burada yöresel ağızları, yöresel destanları, yöresel korkuları çok e, belirgin bir şekilde görüyoruz. Özellikle Hasan'ın babası Halil'in e, hortlak olarak tarif edilmesi, köyde birçok kişinin onu gördüğünü iddia etmesi, onun acı çekerek hayvan bedenlerine e, girmesi. Burada yine bir Anadolu kültürünün, Anadolu'daki korku kültürünün de insanların genlerine işleyen korku kültürünün de e, kitapta belirtildiğini görüyoruz. Yani Yaşar Kemal burada Anadolu insanını anlatmış, Anadolu insanının korkularını, öfkelerini, cahilliklerini, basiretli taraflarını anlatmış ve bir dönemin en büyük acılarından birisi olan bu kan davası olayının bir anısı, bir anıtı olarak da bu kitabı bizlere ulaştırmış. Yaşar Kemal'in bütün kitapları okunur, okunmalıdır da. Bu kitabını da tabii ki tavsiye ediyorum. Özellikle Yaşar Kemal'in o çarpıcı, coşkun, şiirsel anlatımı, o yöresel ağızla doğanın, insanın iç içe geçtiği etkileyici anlatımıyla bu öyküyü okumanızı, bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bugünkü kitap değerlendirmem burada bitsin. Yapı Kredi'den çıkan Yılanları Öldürseler kitabını okumanızı sizlere tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni mutlu eder. Bu tarz kanalların daha da ön plana çıkması açısından sizlerin desteğini bekliyorum. Beğenirseniz de beni mutlu edersiniz. Bir dahaki kitap değerlendirmesi videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.